Küçük bir köyde, ormanın derinliklerinde yaşayan yoksul bir oduncu olan Ali vardı. Ali her sabah erkenden kalkar, ormana gider ve akşam karanlığına kadar odun toplardı. Bir gün ormanda alışılmadık bir parlaklık fark etti. Işığa doğru yürüdüğünde yosun kaplı bir kayanın altında eski, oymalı bir sandık buldu. Sandık altın işlemelerle süslüydü ve üzerinde garip yazılar vardı. Merakına yenik düşen Ali sandığı yavaşça açtı. İçinden bir duman yükseldi ve dumanın içinden mavi bir cin belirdi. Cin gür bir sesle, "Beni özgür bıraktığın için teşekkür ederim. Sana 3 dilek hakkı vereceğim ama dikkatli ol, dileklerin sonuçları seni şaşırtabilir," dedi. Ali şaşkınlık içinde ilk dileğini düşündü. Yoksulluktan bıkmıştı. Bu yüzden "Zengin olmak istiyorum," dedi. Cin göz kırptı ve aniden Ali'nin kulübesi bir saraya dönüştü. Etrafı altınlar, mücevherler ve hizmetkarlarla doluydu. Ali mutluluktan havalara uçtu ama kısa sürede fark etti ki köydeki dostları artık ona selam vermiyor. Herkes ondan bir şeyler bekliyordu. İkinci dileğini daha dikkatli düşünmeye karar verdi. "Herkesin beni sevmesini istiyorum," dedi. Cin tekrar göz kırptı ve köydeki herkes Ali'ye hayran oldu. Ancak bu sevgi sahte bir hayranlıktı. İnsanlar onun zenginliğine ve gücüne tapıyordu. Gerçek dostlukları değil. Ali yalnızlığını daha derinden hissetmeye başladı. Son dileği için Ali uzun uzun düşündü. Zenginlik ve sahte sevgi ona mutluluk getirmemişti. "Keşke her şey eski haline dönsün ve ben yine sade, mutlu bir oduncu olsam," dedi. Cin gülümsedi. "Bu şimdiye kadarki en bilge dileğin," dedi. Bir anda saray kayboldu. Altınlar buharlaştı ve Ali eski kulübesinde odun baltasının yanında buldu kendini. O günden sonra Ali sihirli sandığı ormanda bıraktı. Artık zenginlik ya da sahte sevgi peşinde koşmadı. Eski dostlarıyla kahkahalar atarak sade ama gerçek bir mutlulukla yaşadı. Ve her gece yıldızlara bakarken asıl sihrin kendi kalbinde olduğunu anladı. Ali, sade hayatına döndükten sonra köyde eski neşesini yeniden bulmuştu. Dostlarıyla geçirdiği akşam sohbetleri, ormanda kuş sesleri eşliğinde odun kesmek ve kulübesinde yanan ateşin sıcaklığı ona yetiyordu. Ancak sihirli sandığın hatırası aklından çıkmıyordu. Acaba sandık hala ormanda mıydı? Başka biri bulmuş muydu? Bir sabah Ali ormana odun toplamak için gittiğinde sandığın olduğu kayalığa rastladı. Sandık hala oradaydı ama bu kez üzerinde bir not vardı. "Yalnızca kalbi saf olanlar beni tekrar açabilir." Ali sandığı açmayı düşünmedi. Zaten 3 dileğini kullanmıştı. Ama merakı ağır bastı ve parmağıyla sandığa dokundu. Aniden cin yeniden belirdi ama bu kez daha sakin ve düşünceli görünüyordu.
Ali, dedi cin, dileklerinle bilgelik kazandın. Çoğu insan zenginlikle güç peşinde kaybolur ama sen gerçeği seçtin. Bu yüzden sana bir ödül vereceğim. Tekrar üç dilek hakkı ama bu kez dileklerin sadece başkaları için olabilir. Ali şaşkınlık içinde. Kendi için bir şey istememek ona garip gelse de köyünü düşündü. Köyde son yıllarda kuraklık baş göstermiş, tarlalar verimsizleşmiş, çocuklar hasta olmuştu. İlk dileğini hemen söyledi. Köyümüzün toprakları bereketli olsun, herkesin karnı doysun, dedi. Cin başını eğdi ve bir anda gökyüzü bulutlarla kaplandı. Hafif bir yağış yağmaya başladı. Tarlalar yeşerdi. Dereler çağlamaya başladı. Köylüler sevinçle dışarı koştu. Bereketin geri döndüğüne inanamıyorlardı. Ali ise derin bir nefes aldı. İkinci dileği için Ali, köydeki çocukların sağlığını düşündü. Tüm çocuklar sağlıklı olsun, hastalıklardan kurtulsun, dedi. Cin elini şıklattı ve köydeki hasta çocuklar birer birer iyileşmeye başladı. Kahkahaları sokaklarda yankılanıyordu. Köylüler bu mucizeyi anlamaya çalışırken Ali'ye minnettarlıkla bakıyorlardı. Ama o sadece gülümsedi. Son dilek için Ali uzun uzun düşündü. Köyün bereketi ve çocukların sağlığı geri gelmişti ama insanların kalplerinde hala korku, kıskançlık ve bencillik vardı. Herkesin kalbi sevgi ve dostlukla dolsun, dedi. Cin bu dileği duyunca derin bir iç çekti. Bu en zor dilek ama yerine getireceğim. Bir ışık dalgası köyün üzerinden geçti. İnsanlar birbirine daha nazik davranmaya, kinlerini unutmaya ve paylaşmaya başladı. Köy sadece bereketli değil, gerçek bir dayanışmayla canlandı. Cin son bir kez Ali'ye bakarak, "Senin kalbin bu sandığın sihrinden daha güçlü," dedi ve kayboldu. Sandık da bir anda toz olup uçtu. Ali köyüne döndüğünde insanların birbirine sarıldığını, birlikte çalıştığını gördü. O gece yıldızların altında hayatında hiç olmadığı kadar huzurlu hissetti. Sihir sandıkta değil, insanların birbirine duyduğu sevgideydi.